Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Haberimizden bahsetmeden önce kanalıma abone olunuz. Kanal yedi ekranlarının sevilen dizisi Gelin'in başarılı oyuncusu Talya Çelebi, doğum gününde büyük bir sürprizle karşılaştı. İstanbul'da altı Temmuz iki bin yılında doğan Talya Çelebi, Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunu olup ardından Bilkent Üniversitesi Sahne Sanatları Bölümünde eğitim aldı. Gelin dizisinde canlandırdığı Hançer karakteriyle izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Özellikle dizideki performansıyla dikkat çeken Talya Çelebi'nin set dışında da yakın arkadaşlığı olduğu Canay Türksever'le ilişkisi magazin gündemine oturdu. İkilinin set dışında birlikte vakit geçirmeleri, sosyal medyada ve hayranları arasında sürekli konuşulan konular arasında yer alıyor. Son olarak, Talya Çelebi'nin yirmi dördüncü yaş günü, dizi ekibinin ve Canay Türksever'in sürprizleriyle unutulmaz bir gün haline geldi. Gelin dizisinin resmi sayfasında Talya'nın doğum günü kutlamaları yer aldı ve bu özel gününde Canay Türksever, sürpriz bir ziyaret yaparak Talya'yı yalnız bırakmadı. İkilinin, Türkiye ile Hollanda maçını izleyerek doğum gününü kutladıkları biliniyor. Bu anlamlı jest, hayranları tarafından büyük bir sevgiyle karşılandı ve çiftin ilişkisinin magazin dünyasında daha da merak edilmesine sebep oldu. Talya Çelebi'nin hayranları, güzel oyuncunun doğum gününde ne arzu edeceklerini merak ediyor ve bu konudaki düşüncelerini paylaşmalarını bekliyoruz. Talya Çelebi ve Canay Türksever'in birlikte oldukları haberini sabırsızlıkla bekleyen takipçiler, ikilinin gelecekteki projelerini ve özel hayatlarını yakından takip etmeye devam ediyor.